Gerekiyor. Bu konuda özellikle şube yönetimlerimizin göstereceği performans çok büyük önem taşıyor. Yaptığımız eylemlerde görülüyor ki katılım konusunda sorun yaşıyoruz. Bunu aşmak zorundayız. Şube başkanlarının ya da şube yönetimlerinin çok iyi organize olması ve eylem alanında beraberinde çok sayıda üyelerimizle katılmaları gerekiyor. Burada görev sizlere düşüyor. Sendikasına sahip çıkan her yönetici ve üyemiz Koop İş'in geleceğinde önemli rol oynayacaktır. Aktif olarak çalışan ve sendikasına hizmeti aksatmayan değerli arkadaşlarımız bilsinler ki bu sendikanın yönetiminde çok daha fazla söz sahibi olacaklardır. Bizler genel merkez yönetimi olarak aile ortamı yaratmak istiyoruz. Bu nedenle sendikamızı sahiplenmenizi çok önemsiyoruz. Elde edecek başarılar hepimizin ortak başarısı olacaktır. Değerli arkadaşlarım, yapılan her örgütlenme ancak başarılı eğitim programlarıyla sağlamlaşır. Toplu sözleşme taslak çalışmalarında bu eğitimlerin çok büyük yararı olmaktadır. Sendika örgütlenme ve eğitime vereceğimiz önem sendikamızın hedeflere ulaşmasında önemli rol oynayacaktır. Bundan böyle eğitim çalışmalarımız çok daha sık ve kapsamlı olacaktır. Çünkü biz eğitimi çok önemsiyoruz. Bu eğitim çalışmalarımız periyodik olarak devam edecektir. Değerli arkadaşlarım, konuşmamın burasında çok önemsediğim birkaç noktayı dikkatinizi çekmek istiyorum. Herkesi ülkesini kendi çıkarlarından daha fazla sevmeye, demokrasi ve özgürlüğe sahip çıkmaya, hukukun üstünlüğünü korumaya, ülkemizin kurumlarını yıpratmamaya, halkımızı bölmemeye, birbirinden ayırmamaya ve dışlamamaya, bir arada kardeşçe yaşamaya, sendikalarımıza inanmaya ve örgütlü gücümüzü korumaya çağırıyorum. Değerli arkadaşlarım, 2013 yılının ilk yarısından sonra şube kongrelerimiz başlayacak. Bu kongrelerimizde de birlik ve beraberliğimizi korumanızı istiyorum. Sizlerle birlikte birliğimize, bütünlüğümüze hep sahip çıktık. Sendikamızın değişim ve dönüşümüne tanıklık ettik. Birlikte çalıştık, birlikte başardık. Yaptıklarımızı sizlerden aldığımız güçle ve destekle yaptık. Sizlerle gerçekten gurur duyuyorum. Konuşmamın sonlarında birlik ve beraberliğimizi hiçbir zaman kaybetmemiz gerektiğini Hazreti Mevlana'nın şu sözleriyle vurgulamak isterim.
Dost dediğin bütün dünya seni üzdüğünde sana moral vermeli. Güzel haberler aldığında seninle dans etmeli ve ağladığında seninle ağlamalı. Ama hepsinden daha çok dost matematiksel olmalı, sevinci çarpmalı, üzüntüyü bölmeli, geçmişi çıkarmalı, yarını toplamalı, kalbinin derinlerindeki ihtiyacı hesaplamalı ve her zaman bütün parçalardan daha büyük olmalı. İşi bitince seni bir tarafa atmamalı. Değerli arkadaşlarım, bugün sendikamız için önemli bir gündür. İlk kez böylesi büyük bir toplantı gerçekleştiriyoruz. Unutmayın ki biz büyük bir aileyiz. Bu salonda bulunan herkes 2014 yılında yapacağımız olağan genel kurulumuza delege olsun ya da olmasın bizim davetlimizdir. Sizleri orada görmek istiyorum. Bizim için önemli olan görevler, makamlar değildir. Bizden olmaktır, aileden olmaktır. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Ailenizle birlikte mutlu ve sağlıklı günler temenni ediyor. Yaklaşan mübarek Kurban Bayramımızı kutluyor. Çalışmanıza başarılar diliyorum. Bu seminerin çalışmasının sonuçlarının hepinize ve sendikamıza hayırlı olmasını temenni ediyor ve teşekkür ediyorum.
Sayın Genel Başkanımın bu güzel konuşmasından dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi de Türk İşimiz adına aramızda bulunan Türk İşimizin değerli Genel Sekreteri Sayın Pevrul Kavlak'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Başkan, Koop İş Sendikamızın değerli şube başkanları ve yöneticileri, saygıdeğer hocalarım, değerli misafirler, değerli dostlar. Bugün aranızda olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bunun birkaç nedeni var. Birincisi, bildiğiniz gibi sendikam Türk Metal'in tüm çalışanları Koop İş'in üyesidir. Yani biz sizinle aynı zamanda sosyal ortağız. İkincisi, Koop İş'in değerli genel başkanı Sayın Alemdar, büyük dostum, bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle Koop İş Sendikası'nı büyütmek ve güçlendirmek için ortaya koyduğu çabayla hepimizin gönlünü kazanmış çok değerli bir arkadaşımdır. O nedenle beni buraya davet ettiğinde Ankara'daki programın yoğun olması sebebiyle de her şeyi bir kenara buraya bırakarak buraya katıldım. Kendisine teşekkür ediyorum.
Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Koop İş özellikle son yıllarda ortaya koyduğu performansla Türk sendikacılığının yükselen yıldızlarından biridir. Gelecekte Türk sendikacılık hareketine yön verecek sendikalarımızdan biridir. Bu nedenle bizim için çok önemlidir. Sayın Başkan konuşmasında sendikamdan övgüyle bahsetti. Kendisine teşekkür ediyorum. O burada olduğu sürece sendikamın tüm sosyal tesisleri, otelleri, şubeleri, uzmanları hepsi kendisinin emrindedir. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Sizleri bu duygu ve düşüncelerle şahsım ve Türk İş Topluluğu adına saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, biz Cumhuriyet çocuğuyuz. Bize barış kelimesi ilkokulda okumayı ilk söktüğümüzde öğretildi. Yurtta barış, dünyada barış. Birliği, bütünlüğü, kardeşliği öğrettiler bize. Mustafa Kemal'i öğrettiler. Cumhuriyeti, aydınlanmayı, bir de emperyalizme karşı olmayı, mazlum milletlerden yana olmayı öğrettiler. Bağımsızlık bizim de karakterimiz oldu. Tıpkı Ulu Önderimiz gibi. Ancak değerli arkadaşlarım, bugün yaşadığımız dünyada ne yazık ki bu değerlerin bir hükmü yok. Artık bağımsızlık değil, bağımlılık var. Barış yok. Küreselleşme adını verdikleri dünyayı paylaşım yarışında acımasızca savaşlar var. Kan var, gözyaşı var. Mazlum milletlerden yana değil, güçlüden yana olmak var. İşte 21. yüzyılda yeni dünya düzeni diye bize dayatılan budur. Küreselleşme adı altında bize yutturulmak istenen budur. Dünyayı bir satranç tahtasına çevirenlerin, yoksul ülkeleri, mazlum milletleri bu satrançta piyon edenlerin düzeni budur. Bu düzen şekere bulanmış acı ilaçlar içiriyor. Haklar, özgürlükler yok ediliyor. Kamunun olan ne varsa talan ediliyor. Size demokrasi getireceğiz diyerek sömürü düzenleri kuruluyor. Küresel güçler, uluslararası tekeller kazanıyor, haklar yine yoksul. Soğuk Savaş döneminde Orta Doğu halklarının başına bela edilen diktatörler kanlı darbelerle bir bir yıkılıyor. Demokrasi getireceğiz diye sömürü rejimleri kuruluyor. Ama biz biliyoruz ki demokrasi onların umurunda bile değil. Onlar daha çok silah, daha çok cep telefonu, daha çok hamburger satmak istiyor. Paranın efendileri daha çok kar için canlara kıyıyor. Hakları birbirine düşman ediyor. Bu düşmanlık yerine göre değişiyor. Bir yerde İslamcı laik, başka bir yerde Şii Sünni, başka bir yerde siyah beyaz, bizde ise daha beteri Türk, Kürt.
Ülkemizde binlerce yıldır kardeşçe yaşamış, aynı kaderi paylaşmış ancak farklı etnik kökenlerden gelen kardeşlerimiz birbirine düşürülüyor. Ülkemizin doğusundan her gün yeni şehit cenazeleri geliyor. Fidan gibi gençlerimiz bu ülkenin çocukları yaşamını yitiriyor. Çünkü dünyamızı parselleyen paranın efendileri böyle istiyor. Bizi bölmek, parçalamak, yutmak istiyor. Değerli arkadaşlarım, bu böyle gitmemelidir. Bu ülkede akan kardeş kanı durmalıdır. Türkiye bu terör belasından kurtulmalıdır. Ülkemiz huzura ve güvene kavuşmalıdır. Analarımızın gözyaşları durmalıdır. Unutmayınız ki hiçbir şey insanın yaşam hakkından daha kutsal değildir. Biz üniter yapımızı ve misak-ı milli sınırlarımızın korunması, bayrağımızın da bu sınırlar içinde özgürce dalgalanmaya devam etmesi koşuluyla her türlü çözümü destekliyoruz. Yeter ki bu insanlık dramı sona ersin. Dedim ya, biz Cumhuriyet çocuğuyuz. Biz bağımsızlıktan yanayız. Biz mazlum milletlerden yanayız. Komşularımızla ilişkilerden yanayız. Bölgemizde huzurdan, güvenden, istikrardan yanayız. Savaştan değil, barıştan yanayız. Yaşanası bir dünyadan yanayız. Biz hamburger yemek için köle gibi yaşamaktansa yufka ekmeğe yoğurda banıp gelmeye razıyız. Değerli arkadaşlarım, çalışma hayatında büyük sorunlar yaşıyoruz. Çok önemli sıkıntılar içindeyiz. Bunları size bir bir anlatmaya, burayı bir ağlama duvarına çevirmeye niyetim yok. Ağlama devri bitti artık. Lafı uzatmaya, parlak sözlerle burada suya sabuna dokunmayan bir konuşma yapmaya da gerek yok. Bunun için ne bende niyet var, ne de sizlerin bunları dinleyecek sizde mecal. Bakın hemen hemen her sendikal toplantıda söylüyorum. Türkiye'de sendikalı işçi sayısı giderek azalmaktadır. 1980'li yıllarda 2,5 milyon olan sendikalı işçi sayısı bugün 600-700 bin arasına sıkışıp kalmıştır. Nüfusumuz ikiye katlamış, sendikalı işçi sayısı dibe vurmuştur. Bunun adı düşüş değil, resmen çöküştür. Yaşadığımız süreç sendikalar için ya hep ya hiç zamanıdır. Neden? Gelin ülkemiz sendikal tarihine şöyle bir bakalım. Sendikalar tam 30 yıldır saldırı altında. Tam 30 yıldır işçiler ve onların örgütlerini bastırılmaya, etkisizleştirilmeye, sindirilmeye çalışılıyor. 30 yıldır sendikalar, sendikacılar karalanmaya, küçük düşürülmeye, itibarsızlaştırılmaya çalışılıyor. Özgüvenimiz yok ediliyor.
Toplum sendika fikrinden uzaklaştırılıyor. Sendikacılar toplumdan, daha da kötüsü temsil ettiği kitleden soyutlanmak istiyor. Bu saldırıların temelleri 24 Ocak 1980 ekonomik istikrar tedbiriyle atıldı. O da yetmedi, 12 Eylül geldi. O ekonomik tedbirlerin uygulanması için, o acı ilacın topluma içirilmesi için bastırılmış, suskun bir toplum, bastırılmış, etkisiz bir sendikal hareket gerekiyordu. Bu başarıldı. Sadece işçiler değil, toplumun tüm kesimleri sindirildi, susturuldu. İstenilen neoliberal ekonomik politikalar uygulandı. Amaç buydu değerli arkadaşlarım. Amaç, uygulamaya konulan bu ekonomik politikalar karşısında güçsüz, etkisiz, kendi iç sorunlarıyla boğuşan, itibarsızlaştırılmış bir sendikal hareket yaratmaktı. Amaç, özelleştirme yağması karşısında direnemeyen bir işçi hareketiydi. Amaç, işverenlerin tüm taleplerinin hayata geçirilmesiydi. Amaç, bugüne kadar işçiler güldü, biz ağladık, artık biz güleceğiz, onlar ağlayacak diyenlerin düzenini kurmaktı. Küresel sermaye bunu başardı. Sendikacılar karalandı, suçlandı. Sendikacılarla ilgili olumsuz haberlerin gazete sayfalarında çarşaf çarşaf yayınladığı o günleri bir hatırlayın. Kesinlikle o günlerde halkımızın çıkarlarına aykırı olan, kamu çıkarlarına ters düzenlemeler yapılmaktadır. İşçinin, emekçinin bir hakkı ortadan kaldırılmaktadır. Çünkü amaç budur. İstenilen düzenin kurulması için sendikaların hedef haline getirilmesidir. Üzülerek belirteyim ki ne yazık ki bazı sendikacılar da bu amaca hizmet edecek yanlışların içinde olmuştur. Ama unutmayın, bu ülkede yanlış işler yapan ne kadar siyasetçi, bürokrat, serbest meslek erbabı varsa o kadar da sendikacı vardır. Her toplumsal kesimin içinde yanlış yapanlar elbette olacaktır. Ancak küresel sermaye kartel basın aracılığıyla bu durumu abartmıştır. Sendikalar toplumun, halkın gözünden düşürülmüştür. Amaca ulaşılmıştır. Değerli arkadaşlarım, bu ülkede köle pazarları kurmak isteyenler, işçiyi köleleştirmek isteyenler, işçinin son kalesi kıdem tazminatını elinden almak isteyenler, sendikalaşmanın önünde yeni engeller çıkarmak isteyecekler. Hak arayanları, sendikalı olmak isteyenleri, emekleri için mücadele edenleri işten attıracak, hiç boş durmayacaklardır. Onlar işçimizin başına çorap örmek için her gün yeni fırsatlar yaratıyor. Her gün yeni bir dayatmayla karşımıza dikiliyor. Bizi köleleştirmek için ellerinden ne geliyorsa onu yapıyor.
Ancak Koop İş Sendikamızın değerli yöneticileri, işte ben Türk İş'in Genel Sekreteri olarak bugün bu kürsüdeyim. Emeğin kürsüsündeyim. İşte buradan söylüyorum. Biz bu ülkede işçimizin başına çorap ördürtmeyeceğiz. Biz bu ülkede köle pazarları kurdurtmayacağız. Biz kıdem tazminatı hakkı için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Kanımızın son damlasına kadar direneceğiz. İşte söylüyorum. Yağma yok, yağma yok, biz varız biz. Değerli arkadaşlarım, bütün bu yapılanlara rağmen bugün herkesin kabul ettiği bir gerçek var. Bu gerçek Türk İş gerçeğidir. Dikkat edin, bütün kesimler Türk İş'i eleştiriyor. Herkes Türk İş'e yükleniyor. Bu eleştiriler haklı mı? Evet. Haklı olduğu yönler olabilir. Türk İş zaman zaman tarihine, misyonuna, amaçlarına uygun bir refleks gösteremiyor olabilir. Toplumun ve temsil ettiği kitlelerin beklentilerine cevap veremiyor olabilir. Türk İş'in bütünlüğü içinden farklı sesler çıkabilir. Bunların elbette birçok nedeni var. Bunu aynı zamanda bir öz eleştiri olarak da kabul edebiliriz. Bunları kendi içimizde de tartışabiliriz. Biz burada aile içindeyiz. Her şeyi konuşuruz. Ancak değerli arkadaşlarım, unutulmaması gereken bir şey var. Gözden kaçırılmaması gereken bir gerçek var. Bir yerde umut yoksa orada eleştiri de olmaz. Bir yerden beklenti yoksa kimse orayı umursamaz. Kafasını çevirip bakmaz. Bugün Türk İş eleştiriliyorsa halkımızın gözü oradadır da ondan. Demokratik kitle örgütlerinin, meslek kuruluşlarının gözü oradadır. Siyasi partilerin gözü kulağı oradadır. İktidara gelen çok bağırıyorsunuz, sesinizi kesin diyorsa, muhalefette kalan hiç sesiniz çıkmıyor, çıkarın sesinizi diyorsa, hepsinin gözü de kulağı da Türk İş'tedir. Bugün birileri Türk İş nerede diye bağırıyorsa, bizi önemsediğindendir. Bizi umut olarak gördüğündendir. Sorunların çözümü için adres olarak bizi gördüğündendir. Yani umudu bizdedir. Sihirli kelime umuttur. Değerli arkadaşlarım, dün tabelalarımız küçüktü ama etkinliğimiz, saygınlığımız büyüktü. Bugün tabelalarımız, binalarımız büyüdü ama etkimiz küçüldü. Türk İş Teşkilatı bugün bir moral çöküntüsü, bir yenilgi psikolojisi içindedir. Hatta bazıları biz yenildik, bittik, duygusu tükendik duygusu içindedir. Sendikal hareketin özgüveni kalmamıştır. Dolayısıyla temsil ettiğimiz kitlelerin de psikolojisi aynıdır. Peki bize inanmış, Yıllarca bizimle birlikte olmuş, bize aidat ödemiş bu kesimlerin, temsil ettiğimiz kitlelerin, Türk İş'in bağlı olduğu sendikaların özgüvenini yeniden kazanmak için ne yapmalıyız? Yeniden umut olmak, teşkilatımızda enerji yaratmak için ne yapmalıyız? Güven yaratmalıyız değerli arkadaşlarım, güven. Diğer bir sihirli kelime güvendir. Herkesin bizimle ilgili umutlarını yeniden yeşertmemiz için güven yaratmalıyız. Teşkilatımıza moral vermeliyiz. Davamıza olan inancımızı pekiştirmeliyiz. Dimdik ayakta durmalıyız. Bizi yok etmek isteyenlere inadına meydan okumalıyız. Değerli arkadaşlarım, Türk İş bu yıl 60. kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Türk İş 60 yıldır bu ülkede ekmek mücadelesi veriyor, hak mücadelesi veriyor, haysiyet mücadelesi veriyor. Ancak Türk İş bu mücadelede hep yalnız kalmaktadır. Olsun, önemli değil. Biz bu mücadeleyi 60 yıldır tek başımıza verdik, yine tek başımıza vereceğiz. Bizimle birlikte olmak isteyenler mutlaka bizim yanımızda yürüyecektir. Çünkü onların umudu biziz. Bugün yaşadıklarımız ne olursa olsun, bugünün düzeninde karşımızdakiler ne kadar güçlü olursa olsun, biz umut olacağız. İçimizden bazıları bu güç karşısında sinmiş, yılmış olabilir. Hatta onlarla işbirliği içinde bile olabilir. Siz, biz, temsil ettiğimiz kesimlerin umudu olmaya devam edeceğiz. Sadece onların değil, memurun, işsizin, emeklinin, dul ve yetimin, küçük esnafın da umudu olacağız. Tüm halkımıza güven vereceğiz. Ama önce kendimize güveneceğiz. Biz bu işin üstesinden geleceğiz. Değerli arkadaşlarım, yeri gelmişken bir konuyu daha bilgilerinize sunmak istiyorum. Geçtiğimiz Arefe günü çalışma hayatı açısından önemli bir gelişme yaşadık. Sayın Başbakan'ın Bakanlar Kurulu toplantısında kıdem tazminatı ile ilgili olarak yapılan değişiklik çalışmasının rafa kaldırılması konusundaki talimatını öğrendik. Bunu bana bizzat Çalışma Bakanı Sayın Çelik söyledi. Ben de bir bayram öncesi bu müjdeyi tüm çalışanlara duyurdum. Ülkemizin en etkili gazetelerinde bu haber manşet oldu. Televizyonlar günlerce yayın yaptı. Şimdi çok önemliydi, milyonlarca çalışanı yakından ilgilendiriyordu. Ülkede yer yerinden oynadı. Bana ülkemizin dört bir yanındaki iş kolundaki işçilerimizden, her sendikamıza üye işçilerden, hatta sendika işçilerden binlerce teşekkür mesajı geldi.
Değerli arkadaşlarım, burada teşekkür edilecek biri varsa o da sizlersiniz. Kıdem tazminatı konusunda şimdilik gündemden kalktıysa kıdem tazminatı, bu sizin eserinizdir. Sizin kararlı duruşunuzdandır. Sizin mücadele azminizdendir. Sizin bize verdiğiniz o büyük güçtendir. Yoksa kimsenin himmetinden değildir. Sizleri kutluyorum. Asıl ben sizlere teşekkür ediyorum. Ancak değerli arkadaşlarım, bu konu şimdilik gündemden kalkmış olabilir. Ama unutmayın ki işçilerimizin başına çorap örmek isteyenler hala iş başında. Bu konuyu en kısa zamanda yeniden gündeme getirmek için pusuya yatmış bekliyorlar. Kavga bitmedi. Belki yeni başlıyor. Uyanık olmamız lazım. Mücadele azmimizi, kararlılığımızı yitirmeyin. Kenetlenin. Bu konu yeniden gündeme gelirse mücadele etmeye hazır olun. Elimizde kalan son büyük kaleyi de teslim etmeyin. Eskiden bir slogan vardı. Hak verilmez alınır diye. Evet arkadaşlar, hak verilmez alınır. Ama hak almak bir mücadele işidir. Kararlılık işidir, inanç işidir, güç işidir. Bu kararlılık, bu inanç, bu güç sizde var, sizde varsa bizde de var. Bunları koruduğumuz sürece alamayacağımız hiçbir hak yoktur. Kıdem tazminatı konusunda nasıl direndiysek diğer haklarımız için de direneceğiz. Birlikte mücadele edeceğiz. Kaybettiğimiz hakları geri alacağız. Yeni haklar elde edeceğiz. Bugüne kadar hep kaybettik, artık biz kazanacağız. Değerli arkadaşlarım, umudun, güvenin yanında olmazsa olmaz bir şey daha var. Bu kez sihirli kelime birliktir. Hepimiz farklı siyasi görüşlere sahip olabiliriz. Oy verdiğimiz partiler farklı olabilir. Etnik kökenimiz, inançlarımız, mezhebimiz farklı olabilir. Ama unutmayın.